Merhabalar, Halı Haber kanalına hoş geldiniz. Avrasya Temizlik ve Bakım Fuarı'nın son günündeyiz. Yanımızda da Dorixona'dan Derya Hanım var. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Nasıl geçti fuar sizin için?
Güzel geçti. Katılım anlamında iyiydi ama yurt içinde çok fazla bir katılım göremedim.
Hı hı.
Yani bu bir eksiklikti. E, yurt dışı katılımları çok iyiydi. Bu anlamda verimli geçtiğini düşünüyorum.
Yurt dışı olarak verimli ama yurt içi olarak verimli olmadığını düşünüyorsunuz.
Yurt içi olarak evet, aynen, aynen.
Peki birazcık da firmanızdan bahsedebilir misiniz?
E, biz iki, Temmuz iki bin yirmide kurulmuş bir firmayız.
Daha çok yenisiniz, ne güzel.
Evet, ancak e, sektörde yeni değiliz. Yani firma olarak yeniyiz fakat on beş yıllık bir geçmişimiz var.
Hı hı.
Yurt dışında fabrikalarımız bulunuyordu. Mevcut hali hazırda bu işin içindeydik aslında.
Ha.
Yurt içinde yerli üretimi Temmuz iki bin yirmiden itibaren başladık. E, halkımız için de yararlı olduğumuzu düşünüyoruz.
<laughs> Peki şey, nerede yeriniz şu an?
İzmir'deyiz biz, Torbalı'dayız, evet.
İzmir'desiniz. İzmir'desiniz. Zaten İzmir Torbalı halı yıkamanın neredeyse başkenti gibi sayılabilir.
Evet, hemen hemen bütün güzel firmalarımız orada.
Aynen.
Dolayısıyla biz de oradan başladık, oradan devam ediyoruz.
Peki e, o zaman Dorixona olarak katıldığınız ilk fuar.
Evet, ilk,
Türkiye'de daha önce katılmış mıydınız fuarlara?
e, tabii yurt dışında katıldığımız fuarlarımız vardı ama tabii ki bizim tercihimiz ülkemiz.
He, anlıyorum.
Yerli üretim, yerli sermaye.
Peki şöyle söyleyeyim. E, bu fuarı birazcık bize değerlendirecek olursanız mesela yurt dışına katıldığınız fuarlarla arasındaki farkı söyleyebilir misiniz?
Şimdi e, şunu söyleyeyim, organizasyon çok iyiydi. Bunu söylemek istiyorum. Yani birebir e, organizasyon firmasının ilgilenmesi, defalarca e, sorması, memnun musunuz, değil misiniz gibi bir alaka çok iyi. Zaten bu bizim insanımızda da bulunuyor.
Hı hı.
E, genel anlamda güzeldi. Yani organizasyon, yönetim, e, burada bulunan tüm firmaların birbirine karşı sempatisi, dostluk e, vesaire çok iyiydi bence.
İyi, sizi o zaman güzel ağırlamışlar. Güzel de ayrılacaksınız diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.